İnsan eti için de çok güzelmiş diyorlar.
Bir çeşit yamyam arkadaşlarım falan.
Hayır, internette bir yerde dinlemiştim, bir yerde mi okumuştum? Ortaokuldaki fencimi söylemişti. Öyle bir şeydi yani. Ortaokuldaki fenci söylemişti yanlış hatırlamıyorsam.
Bunu ben de duymuştum. Ama çok bu da kolpa geldi.
Batacak, batacak kıyafetim. Ee, şey ne denir ona? Yağlı bir etmiş insan eti. Hani yediğin zaman güzel oluyormuş diyorlar.
Baksana oğlum.
Tadı iyi diyorlar ama tabii hem yamyamlık hem etik değil hem bir sürü problem var yani.
Afiyet olsun.
Hasta da olursun aynı zamanda.
Zaten yamyamlık direkt şeysel olarak sıkıntı değil mi? Sağlıksal olarak sıkıntılı bir şey değil mi?
Onu dedim ya yani e, hani etik problemleri aştık diyelim. Yani etik problemleri aşmaktan kastım hani gıdaya ulaşamıyorsun. Sadece arka, aynen sadece arkadaşın ölmüş arkadaşını yiyebilirsin o anda.
Bir distopyadayız.
Adaya düştünüz. Herhangi bir gıda yok. Ölmüş arkadaşını yemen lazım diyelim. Ee, pişirip yesen bile şeye sebep oluyor işte. Deli dana hastalığının insan versiyonu. Neydi ya o proteinin adı? Bir tane protein var işte. Prion muydu? Neydi? Yanlış hatırlama, yanlış olmasın. Ona sebep oluyor ve ee, hatalı kodlanmış, hatalı katlanmış proteinler oluşmaya başlıyor vücudunda ve engelleyemiyorsun. Kendi cinsin olduğu için. Öyle bir şey var. İşte deli dana hastalığı o, o da zaten şey sığıra sığır cinsi sığır eti yedirdiğin için veya sığır ürünü bir şey yedirdiğin için oluyor. Büyükbaşa kendi cinsinden bir şey yedirdiğin için oluyor onlarda da.
O zaman şöyle bir soru.
Evet.
Bir adaya düştün bir tıpçıyla beraber.
Tıpçıyla beraber evet.
Önceki videodan referansla. Ve o tıpçı öldü.
Hmm. Yiyecek hiçbir şeyin yoksa insan eti yersin bu arada.
Yemem ya.
Ağlaya ağlaya da olsa yersin.
Yemem ya.
Kanki, kanki şöyle diyeyim.
Büyük konuşmayayım. Ama mesela yaprak yerim.
Yani yirmi beş gün oldu diyelim. Yaprak bile yok. Kuru odun var sadece. Bir de ölmüş arkadaşım var köşede. Ve soğuk hani eti de bozulmuyor. Çünkü eğer birinci gün öldüyse yirmi beşinci gün hava sıcaksa zaten o yenecek hali yoktur onun da. Ee, eti de bozulmuyor diyelim. Ee, yirmi beşinci gün, otuzuncu gün artık açlıktan delirmek üzeresin. Şeyde vardı ya,
Lost.
Lost'ta da mı vardı? Benim aklıma şey platform filmi geldi. Ee, onda e, ilk oda arkadaşı vardı ya, iki yüz ikiye mi ne düşüyorlardı bir ay sonra. Bir uyanıyordu böyle domuz bağıyla bağlanmış gibi böyle hani e, eleman en son on beş on altıncı on beşinci on altıncı gün oda arkadaşı böyle ufak ufak yemeye başlıyordu oda arkadaşına.
Hı hı.
Yani bir noktada açlıktan Ee, yani kendini doyurmak için oraya geçebilirsin. Ve bunu çok bilinçli de yapmayabilirsin bence. Emin değilim yani.
Bak dediğim gibi.
Şey orada şeye geçebilir vücut. Senin bilinçli düşüncelerin benim şu an umurumda değil. Benim karnımı doyurmam lazım ve orada besin var diyebilir vücut.
Okey. Ama ben şuraya gelecektim. Mesela bir adaya düştüğümü farz ettik ya ilk başta.
Hmm.
Yaprak falan vardır kanka. Hani ne bileyim. Ağaç ağaç da yiyebilirsin mesela, anladın mı?
Yaprak vardır da.
Bilmiyorum ne kadar kar şey vardır. Ama
Ha, belki ondan elde ettiğin e, besin seni artık tatmin etmiyorsa ki etmez yani. Zaten sen insan olarak selülozü sindiremiyorsun ki yapraktaki o şekeri sindiremiyorsun. Bir noktada işte o açlıktan şey olabilir yani. Şu an senin bilinçli düşüncelerin hiçbir şekilde umurumda değil. Benim karnımı doyurmam lazım deyip yönelebilirsin yani. Emin olmamakla beraber böyle olacağını düşünüyorum.
Allah düşürmesin.
Amin. Ne diyelim tabii. Zor bir hayat olur.
Şey de çok sıkıntı olur. Mesela arkadaşını yemişsin. Tamam mı?
Dönüyorsun ailesiyle görüşüyorsun değil mi? Ama arkadaşını yemişsin yani o anda.
Ama ailesi bilmiyor mesela. <laughs> Kurgu yapmaya başladık artık değil mi?
Sizin oğlanın ciğer falan.
İyi beslemişsiniz falan.
Allah iyiydi.